Herkese merhabalar. Coldwellbanker Nefes'ten Alara Çiğdem Yalman ben.
Merhabalar, ben gayrimenkul danışmanınız Yasin Onur. Bugün Kepez Atatürk Caddesi'nde bulunan 650 metrekareli dükkanımızdayız.
Toplam iki kısımdan oluşan dükkanımız anaokulu, okul, süpermarket veya spor salonu olarak kullanıma uygundur.
Ters dubleks iş yerimizin bahçe katı ve deniz manzarası bulunmaktadır.
Siz de geleceğinize yatırım yapmak ve Kepez'deki bu kıymetli mülke sahip olmak için bize ulaşabilirsiniz.